Evet, kritik ifadeleri biraz pekiştirelim. İlk sorumuz 5 kişiyi sıraladık. Son inen Osman'dır dedi. Osman'ı buraya yazdım. Şimdi burada birkaç şey daha söyleyeyim. Ben çözerken bu bir kural değil, sadece bir öneridir. Eğer o sütunda, o kutuda artık başka bir şey yoksa, oraya başka bir unsur gelmeyecekse ben oraları hep kapatırım. Kutuyu ya da sütunları kapatırım. Bu algısal olarak benim işimi çok kolaylaştırır. Bu sadece bir öneridir. Deneyin. Eğer rahat ediyorsanız siz de kullanabilirsiniz. Artık 5'e bakmayacağız demek. Yani burası iptal. Son inen Osman. Kaan ve Murat peş peşe inmiştir. Aslında birazdan yeri çıkacak ama ben daha son öncülü okumadım. Yani okumadığımı varsayarak şimdi konuşayım. Kaan ve Murat'ın peş peşe olduğunu biliyorum ama hangisinin önde olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla ben bunu Kaan Murat ya da Murat Kaan diye tabloyu bu şekilde yerleştireceğim. Niye kenara not alıyorum? Çünkü şu anda 1, 2, 2, 3, 3, 4 hangisine geleceğini göremiyorum. Evet, 3. öncülü okuyunca çıkacak ama şu anda bu kısa bir soru. Uzun sorularda bazen yerleştirecekleriniz ya da nereye yerleştireceğiniz çok sonra çıkıyor. O yüzden kenara bu şekilde not almak en sağlıklısı. Lale ve Osman arasında bir kişi inmiştir diyorsa bize Lale'nin yerinde soru aslında dolaylı olarak söylemiş. Doğrudan değil de dolaylı, yani birazcık üstünü kapatmış. O zaman Lale'yi biz kaça yazarız? 3'e yazarız. Bakın Lale ile Osman arasında ne oluyor? <clears throat> Bir kişi iniyor. Şimdi sorum şu. Bakın neden kritik ifade? Neden kelime oyunu diyoruz? Tam da burası yeri aslında. Şöyle ben size şimdi bir öncül söyleyeceğim. Siz 5 saniye içerisinde, çünkü sınavda bir öncül üzerinde en fazla bu kadar düşüneceksiniz ya da normalde test çözerken 5 saniye içinde kendinize bu cevabı verin. Eğer burada şöyle yazsaydı son öncülde Lale'yi kaça yazardınız? Lütfen cevap verin. Burada dedi ki Lale'den sonra iki kişi daha inmiştir. Tekrar diyorum. Lale'den sonra iki kişi daha inmiştir. Lale'yi kaça yazarsınız? Buyurun 5 saniye düşünün. <clears throat> Evet. Lale'yi kaça yazarsınız? Lale'yi gene 3'e yazarsınız. Çünkü Lale'den sonra iki kişi daha inmiştir demek, iki kişi daha, sadece iki kişi demek. Yani Lale 3'te demek. Ama bazı arkadaşlar Lale 2'ye gelebilir dedi. Bazı arkadaşlar yine 3 dedi. Bazı arkadaşlar da 1'e, 2'ye ya da 3'e gelebilir diye cevaplar verdi. Bunlar bizim sürekli duyduğumuz şeyler. İşte kelime oyunu dediğim şey birazcık bu. Yani bize Lale'nin 3. sırada olduğunu farklı farklı cümlelerle ifade edebilirler. Farklı farklı şekillerde söyleyebilirler. O yüzden orada o cümlede ne demek istiyorsa çok sağlıklı bir şekilde anlamamız gerekiyor.
O zaman Lale'yi de 3'e yazınca burada Kaan ve Murat için kaç olasılığım var? 2, pardon, tek olasılığım var. Sadece 1 ve 2. Kaan Murat, Murat Kaan. Başka yazabileceğim bir yer yok. 4'e de kim yazarız? Nihal'i yazarız. Yani ikinci durakta kim inebilir? Murat ya da Kaan, cevap Denizli olur. Bir sonraki soruda son inen Osman. Orayı kapattık. Artık Lale'nin yerini de biliyoruz. Aynı şey. Burayı kapattık. Kaan Murat'tan bir önceki durak diyor. Bu durumda tablomda bu şekilde görmem lazım. Zaten hemen 1 ve 2'ye ne yapıyorsunuz? Yerleştiriyorsunuz. 4'e de Nihal'i alıyorsunuz. İkinci durakta inebilecekler kim? Sadece Murat, yani Bursa oluyor. 1 ve 2'de aynı cevapları verdik. Yani 1 ve 2'de doğru cevapları neredeyse eksiksiz verdik. Onu biliyorum. Ama şimdi 3. soruda farklı farklı cevaplar çıkıyor. Yani aranızda bazı arkadaşların cevapları tutmayacak. Bakın, son inen Osman'dır. Osman'ı yazdık, kapattık. Lale'yi de yerleştirelim. Onu da çıkartalım aradan. Buraya da yazdık. Şimdi dikkat edin. Kaan Murat'tan önceki bir durakta diyor. Bu şu demek. Arada başkaları olabilir demek. Ama olmayabilir demek. Buraya çok dikkat edin. Dolayısıyla arada başkaları olabilir, olmayabilir. Aklınıza gelen tüm olasılıkları burada göstermeniz gerekiyor. Ne yapabiliriz? Kaan Murat yapabiliriz. Bakın Kaan Murat'tan önceki bir durakta inmiş. Kaan Murat yapabiliriz. Yine Kaan Murat'tan önceki bir durakta inmiş. Şimdi üçüncü satıra dikkat edin. Genellikle burası atlanıyor ya da yanlış yapmışsanız kuvvetle muhtemel burayı atlamış olabilirsiniz. Kaan Murat da olabilir. Bu. Her üç satırda da Kaan Murat'tan önceki bir durakta inmiş olur. Bir önce deseydi burayı alırdınız. Peş peşe derse yer değiştirdiniz ama önceki bir dediği zaman bakın olası tüm durumları yazmamız gerekiyor. Şu gördüğünüz yerleşimi, yani kaydırarak bu yerleştirme olayını o kadar çok soruda konuşacağız ki ve sürekli artık gına gelecek. Evet yine bunu yaptık, yine bunu yaptık. Şimdi Kaan Murat 1 2'de ise 4'e Nihal, Kaan Murat 2 ve 4'te ise Nihal ve 2'ye yine Nihal gelir. Bu durumda cevap ne olur? Nihal, Murat, Kaan hepsi 2'de inebilir. Cevap Edirne. Eğer 3. satırı yazmasaydık, Cevabınız ne olur? Değişir. Yani 2 ve 3'e gider. O yüzden satırların eksiksiz olması çok önemli. Sürekli ya da ilk derste başlarken şöyle işte kaç farklı olasılık, kaç farklı satır var gibi soruları çok soruyoruz ya. Bize ÖSYM kaç farklı sıralama var, kaç farklı satır var diye sormuyor. Niye orada ben bu kadar soruyorum? Tablonuzda eksik var mı yok mu bunun sağlamasını yapmak için. Burada bir satırın eksik olması direkt bir seçeneğin ya da bir sorunun gitmesi demek. O yüzden bizim için eksiksiz tablo şart. Bir daha pekiştirelim şimdi. Üçünü bir peş peşe karşılaştırmalı. Yani tekrar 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 kafamıza kazıyalım bunları. 3 soruyu da çözdük. Şu ifadelerle çözdük. Bakın peş peşe demeyip ard arda diyebilir. Bir önce demeyip hemen önce diyebilir. Önceki bir yerine daha önce diyebilir. Hepsi aynı şey. Her üç soruda da Osman ve Lale'nin yeri kesindi. Onları ben ne yaptım? Her üç soruda da kapattım. Bunları aradan çıkartıyoruz. Peş peşe derse, Kaan ve Murat peş peşe derse yerleşiminiz bu. Kaan Murat'tan bir önce derse yerleşiminiz bu şekilde. Önceki bir ya da daha önce derse yerleşiminiz, ben böyle göstereceğim, bu. Yani araya başkaları girebilir, girmeyebilir. Birinci soruda ne yaptık? Kaan ve Murat'ı 1 ve 2'de bu şekilde çaprazladık. 4'e Nihal'i verdik. Bir sonraki soruda Kaan ve Murat'ı tek olasılık vardı. Yani sadece bu şekilde yazabildik. Üçüncü soru kritikti. Burada ne yaptık? Kaan'ın Murat'tan önce inebileceği tüm durumları bu şekilde gösterdik. Özellikle üçüncü satıra dikkat edin dedik. Şuralarda Nihal'i yazdık. Tablolarınız bu şekilde. Bir tur daha, hatta iki tur daha bir pekiştirme yapacağız. Bunların artık düşünülmeden refleks haline gelmesi lazım. O yüzden bu bölümde birazcık böyle üst üste aynı kurguları farklı ifadelerle çözeceğiz arkadaşlar.